Herkese selamlar değerli Lider Bayi kullanıcıları, bu videomuzda sizlere panelimizin çalışma sistemini ve kullanışını anlatacağız. Öncelikle Lider Bayi bir sosyal medya servisleri sağlayan SMM paneldir. Lider Bayi'yi kullanarak sosyal medyada popüler olabilir, hesaplarınızı geliştirebilir ve rakiplerinizin önüne geçebilirsiniz. Öncelikle panelimize girdiğiniz zaman fiyat listesi sayfamızı kontrol edebilir, burada ihtiyacınız olan tüm kategori ve servisleri bulabilirsiniz. Eğer aradığınız hizmet sitemizde bulunmuyorsa, sağ alt köşedeki Telegram butonundan veya site içi destek talebinden bize ulaşarak talepte bulunabilirsiniz. Daha sonra hızlı üyelik sayfasında bulunan form üzerinden bilgileri doldurarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Kullanım şartları sayfasından sözleşmemize ulaşabilir ve inceleyebilirsiniz. Üye ol butonuna bastıktan sonra direkt olarak üyeliğinize giriş yapacaktır. Üyeliğinize giriş yaptığınızda sizi yeni sipariş sayfası karşılamaktadır. Burada sitenin toplam siparişlerini, harcadığınız bakiyeyi ve sadece size ait sipariş sayısını görebilirsiniz. Daha sonrasında bakiye ekle sayfasına ilerleyebilirsiniz. Bakiye ekle sayfasında direkt şirketimizin hesabına manuel havale yapabilirsiniz veya 3D güvenlikli POS firmamız Paytere ile otomatik olarak kart veya havale ile ödeyebilirsiniz. Kart ile ödeme adımına ilerledikten sonra POS firmasında kart bilgilerinizi girerek ödemenizi tamamlayıp sitemize geri dönebilirsiniz. Ödeme işleminin ardından bakiyeniz yansıyacak ve bakiye ekle sayfasının alt kısmında ödeme geçmişinde görüntüleyebileceksiniz. O adımdan sonra sadece yapmanız gereken siparişinizi oluşturmaktır. Yeni sipariş sayfasına giderek form üzerinden kategori ve servis seçebilirsiniz. Daha sonrasında servisin açıklamasına ve form yanında bulunan sipariş kurallarına uyarak link ve ihtiyacınız olan miktarı girerek siparişinizi oluşturabilirsiniz.
Siparişi oluşturduk. Burada siparişler sayfasına geçiş yaparak sipariş durumunu görüntüleyebilirsiniz. Siparişlerinizin telafi veya iptal hakkı var ise yanında buton görünecektir. Tüm siparişler ve talepler otomatik olarak işlenmektedir. Sipariş ve işlemlerinizde bizlere bildirmenize gerek yoktur. İşlemlerinizden sonra eğer değişiklik yoksa bir saat bekleyiniz ve bize bildiriniz. Bu süreçte biz zaten gerekli aksiyonu almış olacağız. Videomuz bu kadar. Sizlere çalışma mantığından ve kullanımdan bahsettik. Aklınıza takılan diğer sorular için kanalımıza göz atabilir ve bizlere ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Her zaman daha iyiye.